Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından birçok Türk tek bir amaçla birleşti. Küba'ya yardım etmek. Biz Türkler Küba'yı seviyoruz ve zannediyorum ki zorda olana el uzatmak da en güzel özelliklerimizden. Yalnız bu Türkler bana çok kıymetli bir görev verdi. Bu yardımları adada en çok ihtiyacı olan insanlara bizzat ulaştırma görevi. Aylar sonra ülkeyi sarsan bir felaket yaşandı. Küba'nın en doğusundaki şehir olan Guantanamo'da bir kasırga meydana geldi. Her zaman Küba'yı daha yakından tanımak istemiştim. Lakin bunun bu şekilde olacağını hiç düşünmemiştim. Hiç tereddüt etmeden Havana'dan yola çıktık. San Antonio de los Baños'a vardığımızda gördüğüm manzara yüreğime kazındı. Kelimeler yetmiyor. Birçok insan her şeyini kaybetmişti. Onlarla konuştuk, neye ihtiyaçları olduğunu sorduk ve anladık ki en acil ihtiyaçları gıdaydı. Hemen işe koyulduk. Yardım götürmek için çıkmıştık yola ama bu yolculuk hayatımda taşıyacağım en anlamlı izlerden biri haline geldi. İşte bu benim hikayem.
En este video no solo verás entrega de donaciones, verás esperanza, verás corazones que se mueven con la fuerza de la solidaridad. Después de que un huracán arrasó Guantánamo, emprendimos el camino hacia allí. Alguien nos tendió la mano y organizó las donaciones. En el camino vimos casas destruidas, familias que lo habían perdido todo, y allí estuvimos para compartir lo poco o mucho que teníamos. Al llegar a la zona más afectada, no olvidamos a los niños. Llevamos sonrisas cálidas, un poco de paz y también de arte. Tal vez no podamos cambiarlo todo, pero sí podemos marcar la diferencia. Quédate con nosotros hasta el final.
Şimdi şuradan geldik iki gece önce ve hanımefendi bize gecenin bir vakti tavuklar kızarttı falan. Şimdi ona teşekkür etmeye gidiyoruz ve ayrılıyoruz artık. Şu kısmı bir restorana çevirmiş ama daha açılma aşamasında. Yani müşterileri falan henüz çok yok. Ama o gün iki üç kişi vardı. Ben de böyle beş kişilik yemek sipariş ettim.
Bizden ücret falan almadı mesela. Hayır dedi, siz buraya kadar yardıma geleceksiniz, ben sizden para mı alacağım diye. Yani bu yoklukta bile aslında hala şey diyorlar ya. Hayır, siz bizim misafirimizsiniz. İşte şu güzel insan. Ben, ben. Yo necesito decirte muchísimas gracias por todo. Te lo agradezco, porque tú compartiste tu comida, tu lugar, por todo. Muchísimas gracias. Gracias, José, gracias. Saludos a tu familia.
Nos ofrecieron un hogar, aunque fuera por poco tiempo. Irnos fue difícil, pero el camino debía continuar.
Bir kasırgaydı gelen, sessizce değil, gürültüyle çarptı hayata. Bir gecede yerle bir oldu yılların emeği. İnsanlar evlerini kaybetti, sıcacık yataklarını, duvarda asılı hatıralarını, çocukların oyuncaklarını, mutfakta unuttukları kahve kokusunu. Sadece eşyalarını değil, güvende olduklarını düşündükleri dünyayı da kaybettiler. Burada beyefendi bize dışarıda görmüş olduğunuz bütün o toprağı evinden nasıl çıkardığını anlatıyor. Tam buraya kadar taş toprak doluydu evin içi. Bir ay oldu kasırga olalı ve biz bir aydır bu evlerin temizliğini yapıyoruz. Bu ellerinde evleri kalanların hikayesi. Bu dağları görüyor musunuz? O dağlardan bütün taş ve toprak eve girmişti.
Y ahora lo perdimos todo. Y, pero bueno, volver a sembrar será.
Ay, Amén. Y lo siento, ahí muy fuerte.
Mm, sí, no, no, vamos y se le agradece mucho. Se le agradece, por lo menos. Se le-
Gracias.
Bendiciones.
Sí, gracias.
Her şeyini kaybeden de o, beni teselli eden de o. Hayat ne ilginçsin. Ve bazen sadece sanırım insanların hikayelerini dinlemek gerekiyor. Bu amca tuttu elimizden, evine götürüyor bizi. Hadi bakalım.
Paz.
Dios te bendiga también. Qué positivos. Todavía ustedes tienen una mente tan positiva.
Sí, sí, gracias al Señor. Estamos vivos. Gracias al Señor.
Gracias a Dios, sí. Una bandera turca, porque son de Turquía.
Ujú. Gracias.
Muchos besos para tus niñas, niños.
Y que vayan bien, que vayan con Dios.
Gracias, corazón.
Un regalito para usted.
Gracias.
Con gusto.
Ajá. Igual.
Bendiciones.
Ajá.
No, a usted le llevó la casa completa. También completa.
Pero bueno, hay que luchar.
Hay que luchar.
Hay que luchar.
Yol boyunca bu çadırlardan görüyoruz. Devletin evlerini kaybetmiş olan halkına verdiği çadırlar bunlar. Tekrar başlarını sokacakları bir yuvaları olana kadar bu çadırlar onlara yuva olacak. Beyefendi bize içinin serin olduğunu söylüyor. Bu güzel ailelere veda etme vakti.
De él es que hoy estamos aquí haciendo el...
Así mismo, el cuento.
Si no, créeme que no. Así es.
Ay, chico.
<laughs> Ella no le gusta dar.
Está bien.
Besito.
Besos, bye bye.
Gracias, corazón, gracias.
Gracias, mi amor. Con gusto, corazón.
Gracias. Un buen viaje.
Caminamos entre casas derrumbadas y aún en medio del dolor, ellos nos abrieron los brazos. No tenían casi nada, pero nos enseñaron a no perder la esperanza.
Ki diyor ya çıplak ayakla geliyorlar ya annesinin terliğiyle. Allah'ım bu kısım nasıl canımı acıtıyor ya. Hiç mi bir takipçim yok ya bunu izleyince? Benim ayakkabı fabrikam var ya. Gönderiyorum bin tane diyecek olan bir insan. Keşke içinizden öyle bir insan çıksa.
Havana'dan yola çıktık ve tam bin kilometreyi geride bıraktık. Önce Guantanamo'ya geldik, sonra San Antonio'ya ve sonra da en küçük yerleşim birimi olan Panasukar'a. Çünkü en çok burası etkilenmişti. Halk bizi bekliyordu zaten. Şimdi hep birlikte bavulları okula taşıyoruz arkadaşlar. Çünkü aktivitemizi okulda yapacağız.
Buenas. ¿Cómo están ustedes? Bien. Bueno, aquí estamos. Hola, mi baby. Ay, es tan fuerte. Otra vez. Ay. ¿Cómo te llamas?
Adriel.
¿Cómo?
Adriel.
Adriel. Adriel. Mucho gusto, Adriel.
Sian.
Sian. Ay, yo te conozco, Sian. Burası bir sınıf ya. Burası bir sınıf. Jose Marti. Ülkenin havarisi.
Ah, biz buraya sekiz bavulla geldik. O kadar heyecanlıyız ki. Ama bize birazcık müsaade ederseniz biz önce sınıfı bir hazırlayalım sizler için. Biraz dışarıda bekler misiniz? Bazı çocuklar heyecandan bizi dinlemediler. Orada oturuverdiler ama biz sevgili öğretmenimizle birlikte her şeyi açmaya başladık. Arkadaşlar biz buraya bebek kıyafetleri, çocuk kıyafetleri, ah, kadınlara ve erkeklere kıyafetler, temizlik malzemeleri, diş macunu, diş fırçası ve çocuklar için bir sürü okul malzemesiyle geldik. Hadi hazırız. Lütfen girin içeri ve başlayalım. İşte tam da bu yüzden buradayız. Yaraları sarmak için değil sadece. Göz göze gelip seninle izlemek için. Çünkü bazen bir çocuğun eline dokunmak bin kelimeden daha çok şey anlatır. Çünkü bazen bir yaşlının gözlerine bakmak bütün suskunluklara cevap olur. Bir çocuğun gözlerinde ışık yandığında dünyanın en karanlık köşesi bile aydınlanır ve bir tebessüm bazen bir evi değil, bütün bir kalbi onarır. Bugün burada birlikteyiz. Birbirimize yeniden inanıyoruz. Çünkü umut en çok paylaştığımızda çoğalır. Ve bu sadece yardım değil, bu yeniden insan olmak.
Annem, annem, déjame ver, déjame ver. Definitivamente es para ti. Es para ti. Ay, Dios mío, qué gordita eres. Qué gordita eres. ¿Cómo te llamas?
Darian.
Darian. Me llamo Daria.
Ah.
Bu yardım değil sadece. Bu bir el tutma. Bu bir hatırlatma. Yalnız değilsiniz. Biz buraya sevgimizi paylaşmaya geldik ve sanırım oldu. Sanırım biraz ışık, biraz umut, biraz mutluluk getirebildik. Bize verilen sayının çok üstünde çocuk geldi. Ama yine de herkes bu okuldan bugün gülümsemelerle ayrıldı. Arkadaşlar ben bana gelen eşyaların kimlerden geldiğini bile bilmiyorum bazen, biliyor musunuz? Mesela hiç böyle yeni doğan bebek kıyafeti istememiştim. Hiç aklıma gelmemişti ama o kadar çok anne adayı vardı ki çok teşekkür ediyorum. Çok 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 işime yaradı.
Dünyanın bütün çiçeklerini çocuklara verelim. Ondan sonra her şeyi konuşabiliriz çocuklar adına.
En el lugar donde más se necesitaba, aunque fuera un poco, las necesidades encontraron su respuesta. Cada regalo, cada sonrisa, cada mirada. Desde distintos rincones del mundo, los regalos enviados por los turcos pusieron una sonrisa en muchos rostros. No pudimos borrar el dolor, pero ese día muchos corazones volvieron a latir con esperanza.
Maestra, gracias. Gracias por todo.
Misión cumplida.
Misión cumplido. Gracias.
Sí, gracias a ti también.
Sí, ¿verdad? Ya hicimos.
Ya hicimos.
Yo soy cristiana y me plació del corazón hacerle esta comida, de lo, como él dijo, no es que nos sobra, pero de lo poco que tenemos, yo quise brindarle un poquito de amor y cariño y que prueben mi sazón.
<laughs>
Amén. Eso es darle gracias al Señor, porque solo Él puede hacer eso en una persona.
Amén.
Amén. Porque no es solamente traer, ustedes ayudar, sino también ofrecerle eh, algo de cariño para que vean que nosotros también estamos agradecidos de todas las cosas que nos han traído.
Amén. Gloria a Dios.
Bugün gerçekten bu kasabanın, köyün şanslı günü. Çünkü biz tam ayrılırken bir süredir bekledikleri yataklar da geldi.
La misión se ha cumplido. Gracias a todos los que nos apoyaron. Hoy muchas sonrisas fueron posibles.
Efendim, önce sizlere bütün bu yardımları gönderdiğiniz için, sonra bu hanımefendiye bize iki gün evini açtığı için ve sevgili öğretmenimize bize okulu hem açtı hem de kimin neye ihtiyacı olduğunu tek tek bize söylediği için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum size. Görüşmek üzere. Derya Deniz ben.